Merhabalar, ismim Erhan Demircioğlu, enerji sistemleri mühendisiyim. Aynı zamanda uzun yıllardır girişimcilik ekosisteminde yer alan bir girişimciyim. 25 yaşındayım ve Silivri'de yaşıyorum. Genel olarak biz hidrojen yakıt hücrelerinin ana kalbi olarak nitelendirilen mebranı yerli olarak üreten bir proje üzerine çalışıyoruz. Daha öncesinde suyla çalışan hidrojen ve boru kullanarak COVID-19'u tedavi eden hidroteneffüs solunum cihazını geliştirmiştik ve gerekli desteklerle birlikte o çalışmamızı tamamladık. Şu an üzerinde çalıştığımız konu diğer sektörlerde, endüstride hidrojen enerjisinin kullanımıyla ilgili olarak çalışmalarımıza devam ediyoruz. Şu an hidrojen teknolojisinde ana kalp olarak nitelendirilen mebran yurt dışından ithal edilmekte. Nafyon türü mebranlar kullanılıyor. Bu mebranların metrekaresi 3000 dolar. Biz ise kendi geliştirmiş olduğumuz özellikle bor ve perlit katkılı kompozit mebranlarımız ise metrekaresi 400 dolara üretebiliyoruz. Üretmiş olduğumuz bu mebranlarda ham madde olarak bor ve perliti kullanıyoruz. %80 oranında yerlilik payı oldukça yüksek. Bu bor ve perlitin en önemli avantajı özellikle ham maddesi Türkiye'de rezervleri olan bir kaynak. Borun %73 rezervi var, perlitin ise %65 rezervi var. Dolayısıyla kendi madenlerimizi kullanarak piyasadaki bu nafyon türü mebranlardan metrekaresi 3000 dolara mal olan bu mebranlardan 6 kat daha verimli ve metrekaresi 400 dolara mal olan mebran üretmiş durumdayız. Bu mebranlarımızı öncelikli olarak otomotiv sektöründe hidrojen yakıtlı araçlarda kullanmayı planlıyoruz. Bununla ilgili denemeler yapıyoruz. Özellikle mebranları bir araya getirerek oluşturduğumuz hidrojen yakıt hücreleri yığınları var. Bu yığınlar bir tür batarya olarak düşünülebilir, hidrojen bataryası olarak düşünülebilir. Araçlara enerjiyi sağlayan kısım bunlar ve bunu tamamıyla kendi üretmiş olduğumuz yerli mebranlarla sağlıyoruz. Bir sonraki hedefimiz diğer sektörlerde de enerji üretimi olsun, Sağlık sektörü olsun, eğitim kitleri olsun, bu tarz bütün hidrojenin içerisine alacak teknolojileri geliştirmek, hatta insansız hava araçlarını bile hidrojen teknolojisiyle uçuşunu sağlayacak enerji sistemlerini de geliştirmeyi hedefliyoruz. Üretmiş olduğumuz sistemleri de tamamıyla kendi kaynaklarımızı kullanarak ve bizi destekleyen paydaş kurumlarla sağlıyoruz. Bizim hedefimiz Sayın Cumhurbaşkanımızın da üzerinde özellikle durduğu milli teknoloji hamlesine katkı sağlayabilmek, ülkemizin kaynaklarıyla yerli üretime destek olmak ve sonrasında da diğer ülkelere ihracat kalemiyle aslında ülkemize bir ekonomik girdi kazandırmak. Bunun için çalışıyoruz. Bu geliştirmiş olduğumuz bir hidrojen yakıt hücresi. İçerisine kendi üretmiş olduğumuz kompozit mebran var. Şu an saf suyu elektrik enerjisi kullanarak %99.9 oranındaki saflıkta hidrojen ve oksijen gazına ayrıştırıyor. Şu an çıkan kabarcıklar sol tarafta hidrojen, sağ tarafta oksijen gazını temsil ediyor. Şu an biz ilk etapta hidrojeni kendi ürettiğimiz membranla üretmiş durumdayız. Sonrasında tekrardan bu hidrojen ve oksijen gazını kullanarak elektrik enerjisi üreteceğiz. Şu an bu pervane tamamıyla az önce üretmiş olduğumuz hidrojen ve oksijeni yine kendi membranımızı kullanarak elektrik enerjisine çeviriyor ve bu şekilde aslında biz hidrojenden elektrik enerjisi üretmiş oluyoruz. Bunun aynısı otomotiv sektöründe de geçerli. Yine hidrojen yakıt hücreleri otomobil içerisinde depolu olan hidrojen gazını ve havadaki oksijen gazını kullanarak elektrik üretiyor ve elektrik motoruna güç sağlıyor ve bu şekilde aslında hidrojenli araçlar hareket ediyor. Bir tür elektrikli araç konseptiyle birebir aynı. Sadece enerjisini hidrojenden alıyor. Bu ne gibi bir avantaj sağlıyor? Özellikle karbon emisyonu çevreye vermemiş oluyor. Temiz bir enerji. Yeşil hidrojen dediğimiz kısım burada. Aslında yenilenebilir enerji kaynaklarından üretilen hidrojeni kullandığı için yeşil hidrojen üretmiş oluyoruz. Karbon negatif bir enerji üretim seçeneği hem çevreyi koruyor hem de hidrojen enerji yoğunluğu açısından yüksek bir enerji yoğunluğuna sahip ve bu sayede aslında 1 kilogram hidrojenle siz 100 kilometreye, 150 kilometreye varan mesafeler kat edebileceksiniz ve bu şekilde de aslında daha az yakıt alma ihtiyacı duyacaksınız. Daha fazla menzil yolu kat edebileceksiniz. Böyle avantajları var.
Hatta şu şekilde nitelendirmek mümkün. Hidrojen bugünün ve geleceğin kömür ve doğalgazının yerine geçebilecek bir enerji taşıyıcısı. Biz de bu teknolojiyi kendi yerli imkanlarımızla üretiyoruz. Stratejik öneme sahip olan yakıt hücresinin ana kalbi mebranı şu an üretmiş durumdayız. Bunu şu şekilde bir dolaşım sistemine benzetebiliriz. Nasıl ki insan vücudunda kan dolaşımı için damarlar ve kanı pompalayan kalp varsa bunu da bu hidrojen sisteminde şu şekilde özetleyebiliriz. Damarlar aslında yakıt hücresinin diğer parçaları, elektrotlar, katalizörler, gaz difüzyon tabakaları. Ama kalp görevini gören, yani kanı pompalamaya yarayan en önemli organ olan kalp kısmı bu membranlar. Yani stratejik açıdan çok önemli. Ve yurt dışına bağlı durumda şu anda. Yurt dışından tedarik ediliyor ve çok maliyetli. Ama biz bunu Türkiye'de yerli imkanlarla, kendi madenlerimizi kullanarak üretmeyi başardık. Ve 6 kat daha iyi özelliklere sahip bir teknoloji. Bir sonraki adımlarımız otomotiv sektöründen başlamak üzere birçok sektöre hidrojenle endüstriye güç verecek teknolojileri üretmek. İlk etapta sağlık konusunda solunum cihazlarında bunu kullandık ve başarıyla sonuçlandı. Bir sonraki hedefimiz otomotiv sektörü. Ondan sonraki hedeflerimiz de evlerimizde kullanabileceğimiz, cep telefonlarımızı şarj eden, bilgisayarlarımızı şarj eden, acil güç ünitelerine enerji taşıyabilecek bir teknoloji geliştirmek. Bu enerji üretim seçeneği oldukça sessiz bir enerji üretim seçeneği ve fazla bir parça ve değişecek aksam bulundurmuyor. Ve bu şekilde de aslında hem verimli bir enerji üretimi hem de stratejik noktalarda, askeri haberleşme sistemlerinde, denizaltılarda rahatlıkla kullanılabilecek bir teknoloji. Çünkü dediğim gibi hem ses çıkarmıyor, stratejik açıdan bulunan bölgede enerji üretimini yapıldığına dair bir kanıt sunmuyor. Hem termal kameralarda herhangi bir şekilde gözle görülemeyecek bir yapıya sahip. Bu da aslında savunma sanayide çok önemli bir payının olduğunu gösteriyor. Biz yaptığımız çalışmalarla savunma sanayide de kullanabilirliği konusunda bir projeyi daha başarıyla sonuçlandırdık. Şu an daha çok mobilite sektöründe bu sistemlerin kullanılması ile ilgili çalışmalarımıza devam ediyoruz.